Tam yoldan geçerken sinemanın önünden geçiyordum Tebriz'e. elli yıllık kameralara rastladım. Bakın bunlar elli yıllık kameralarmış. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın orada bir tane daha var. Sordum bunlar kaç yıllık diye. elli yıllık olduğu söylendi ama sanki daha da eski gibiler. Bakın şöyle. Gerçekten inanılmaz. Aparat diyorlar bunlara. Bunlar elli yıllık değilmiş. yüz elli yıllık İtalya'da üretilen kameralarmış. Ha, hamısı üç tanedir. Hepsi üç tane. yüz elli yıllık kameralar ha, İtalya'da üretilen. Vay be. Şu güzelliklere bak. Ya bu Tebriz sürprizlerle dolu.